Merhabalar, kolay gelsin. Sorumuzda şemada A T P'nin üretildiği ve tüketildiği olaylar gösterilmiş. Buna göre hangisi getirilemez diye soruluyor. Şimdi bir nolu olayda A D P ile fosfat birleşmiş, bakın A T P üretiminden bahsetmiş. İki nolu olayda ise A T P'nin parçalanmasından bahsetmiş. Fosforilasyon zaten A T P üretimi demek, bakın getirilebilir. Glikoliz evresinde A T P üretimi gerçekleşir. Bütün canlılarda ortaktır. Sitoplazma sıvısında gerçekleşir. Substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P üretilir. Yine fermentasyonun glikoliz evresinde A T P üretimi vardır. Oksijenli solunumda amacı A T P üretmektir. Krebs çemberinde ve glikolizde ara kademede üretilenler E T S'de A T P'ye dönüştürülür. Fotosentezde de yine A T P üretimi vardır fotofosforilasyonla. Fakat şu yan tarafta bakın plazmoliz demiş. Plazmoliz büzülme demektir, su kaybetme demektir. Su kaybederken hücre enerji harcamaz. Ozmozla olur. Onun için bu kısım yanlış. Cevap Edirne olmuş. Dönüşüm tepkimeleri, aktif taşıma, protein sentezi, defosforilasyon, fosfatın par-, e, parçalanması, A T P'den fosfatın kopması anlamında A T P'nin yıkımı anlamına gelen kelimedir defosforilasyon. Bunların hepsi A T P harcayan olaylardır. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. Kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar. Sınavınızda başarılar dilerim.